Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CSGO Cases'tayız. 1000 dolarlık bir bakiyem var. Bunu katlamaya çalışacağız. Siz de csgocases bakiye yüklemek istiyorsanız deposit kısmı ref kodu SEROCHAN kodunu yazarsanız bedavadan 0.77 centlik bir bakiye kazanıyorsun. Bundan birlikte de aşağı inin arkadaşlar. Böyle bir ucuz kasa var. Çift kasası. Bundan 4 tane açın. Geleni çekin. Benim düşüncem. Ama hani siz eğer derseniz hani ben bu bana yetmez. Ne yapacağız? Upgrade'e vereceğiz. Kaç geldi mesela buna? 41 mesela. Bu bana yetmez diyorsun. Ama bunlar ucuz olduğu için koyamıyoruz maalesef. Tek tek siz çekin. Mesela 21 cent. Bu geldi ama mesela siz bunları çekin. Çekmeniz daha mantıklı olur. Bunları satalım. Her zaman olduğu gibi bir tane bıçak kasasıyla başlıyorum. İşte güzel bir şey var ya. Ya şu çok güzeldi. Yine 105 dolarlık. 18 tamam. <laughs> Bir tane daha açıyorum. Güzel bir şey gelecek illaki. Dur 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 orada kaç. Ya kaç? Bunu bilmiyorum mesela fiyatı. Tamam bak. Zararımızı verdi. Tamam çok güzel. Abi ben VIP kasasından bir beşli gönderiyorum. Bakalım. 70 dolar bir bakiye verdik. Bize ne veriyor? 70 dolar verdim. 88 güzel. Bir kere daha veriyorum. Bir bıçak ver be. Zarar mı? 60. Hafif çıtır zarar. Sıkıntı yok. Devam. VIP kasasını sevdim. Ama bir bıçak alsak mesela, bir bıçak alsak daha güzel olacak. Kaç burası? 57 bak. Zararı sokuyor. Bak bir daha zararı sokarsa kasayı salacağım. Yine mi zarar? Yine zarar. Tamam, saldım bu kasayı. O zaman Ultra'dan bir beşli gönderiyorum. 200 dolar verdim gitti. Ne geliyor? Yani. 150 dolar var mı burası? 100 dolar var. Aman aman aman. Ne yaptın? Bu açılmıyor. Tamam. O zaman ne yapıyoruz? M4 kasasını farmlıyorum. Bakiye bitesine kadar M4 kasasını farmlayacağım. Güzel bir şey var mesela. Mesela yani. Ama bize gelmiyor. 2 dolarlık bir zarar oldu. Bu M4 kasası hani çok zorlayınca zarar yaptırıyor ya insan.
<laughs> Çok zorluyorum ya. Daha ikinci açışım ya. Güzel bir şey var. Güzel mi? Burası güzel olabilir. Bu da güzel. Nasıl güzel ya? <laughs> Nasıl güzelsiniz? Hiç görmemiştim o desenleri. Ne veriyorsun? Ne veriyorsun? Ne kötü. Belki kurtarmıştır. Tık kurtardı. Güzel bir şey var. Güzel mi bu desert? Ha, evet o güzelmiş sadece. Böyle bir Prince falan versen bize ya da Hov. Prince, Prince dur dur. Keşke dursa. Ha bak bu güzel. Güzel. İlk karım. <laughs> 2 dolar bir kar yaptırdı bu. Hadi güzel bir şey gel be. Güzel mi bu? Heh, güzel değil burası. 11 dolar bir bakiyemiz kaldı. Bundan da bir 3 tane açabiliyoruz. Tam bak Mecha geldi. Bak bu güzeldir. Guardian da var. Burası kar. Tertemiz. Bak zararlarımızı çıkardık. Bir tane mi açabiliyormuş? Buradan da bir hall gelse falan. <laughs> Ne geldi? Aman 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 aman. Ama bunlar bize zarara sokar. Ve aa kar yaptırdı. Şaşırdım. Upgrade'e geçelim. Aman bunlar çok ucuz ya. Ya bunları yaksak, bunları yakmak için kullansak. Bak bunları yakmak için kullanalım. Şimdi şunları bir sağ tık yapacağım. Tamam bak bu bize bak ucundan döndü. Şunları şey yapalım. Yakalım. Bir de sağa çeviriyorum. Yaktık mı? Temiz. Hatta bir tane daha sağ yapacağım. İyice yakalım diye. Arka arkaya çünkü sol verdiği de oluyor. Sağ verdi tamam. Bunu yaktık. Geldi mi? Ha, doğru geldi geldi. Kafam gitti bir an ya. Sen bize bir sağ patlatırsın. Bir tane daha sağa inandığım için vereceğim. Daha veriyorum. Dur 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 dur. Tamam bak bu sola verdi. Tamam mı? Sola verdiyse yakmak için uğraşalım şimdi. Full sola çevireceğim.
Bir yakış. Tamam. Sonra bir sağ yapıyorum. Bir tane daha yakış yapacağım. Olursa olmadı bak. Bu da sağ verdi. Bu da sağ verdi. Şu oran yaparsak abi bir X denememiz var. Bunları en son yapacağım. Bunları bir 2x yapıyorum. Yani eldiven. Vurdum mu? Çok ucundan kaçtı ya. Çok ucundan kaçtı ya. Ucundan kaçtı. Olmadı, beğenmedim. Bu nereye geliyor? Bak bu gelmiş. Hepsini 2x'ten basacağım. Bir tane daha sağ diyorum. Neresi? Bak bu sol. Tamam. Yine de bir sağ yapıyorum. Tam üste geldi. Üste geldi. Bu sefer basıyorum abicim. Ne alalım? Ne alalım? Ne alalım? Abi field test sırt. Flutter alalım. Geldim. Yapma. <laughs> Yapma. Bu bize pahalıya mal oldu ya. Ama bak bu gelecek şimdi. Bak saçmalığa bak ya. Bir sol bir sağ verdi. Sol deneyeceğim. Bak şimdi hepsini verecek. Şaka gibi ya. Bak bak veriyor bak. Gör, izle izle. Hepsini verecek şimdi. <laughs> Şaka gibi ya. Ne kadar büyütebiliriz acaba? Ben de çok merak ettim. Bak bunu yaktık biz. Evet. Yaktık. 5x'imiz yok mu? Ama bence sen. Geldi mi? Tamam bu dursun. Tamam, bu elimden dursun. Sen X. Daha. Daha en üste gelmişti. Altta durman lazım. Bundan aldık. Sen şimdi gel. Sağ. Yok sol. Tamam bu da geldi. Geldi la geldi. Ya nasıl gelmedi ya? <laughs> Şaka gibi. Sen gel bari. AK.
Aa, nasıl? Lan nasıl? İki kere sol verdi. E bir zahmet. E bir zahmet. Zahmet olacak ama. Bak bu sefer aşağısında böyle aşağı tarafları verme ihtimali yüksek. Tamam güzel. Soldan aldık. Şunu da verdi. Bayağı bir hayır hayır. En son yapacağım abicim. Nerede dur? Sol üst bak şöyle geldi iki kere. Tamam, sıkıntı yok bizde. Bunları yapıp karambite ne ayırayım? Geldiğine göre kaç? Kaç çabuk. Sen. Sen daha sağ gelecek. Dur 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 dur, çok hızlı gitti. Sol üst. Ay sol alt. Taraflarda durma ihtimali olduğu için yapıyorum. AK faktörü. Jaguar. Yapamasın. Aynı yere iki kere geldi. O zaman sağdan vuracağım. İnanıp karambit. Aynı karambit. Kelebeğimizi de alalım abi. Ucundan geldi. Ucundan geldi. Rahat. Ucundan geldi. O da sola gidiyordu. Tamam, bunu yaktık. Kötü olduk. Daha bir tane daha böyle yapıp sol verip ve sol gelmesi. Sol. Bir tane daha sol veriyor. Bu da mı sol? Bak bunu basacaktım. <laughs> İyi ki basmamışım. Bir tane daha sol diyorum. Şaka mısın sen ya? <laughs> Hayır ya. Şaka gibisin. Niye? İkide bir sol veriyorsun. Dördüncü solu vermezsin herhalde. Yine sol. Dört defa arka arkaya sol geldi. Buna da bir zahmet sağa gel artık. Tamam. <laughs> Temiz. Sağ yaptık. Burada bir tane karambite basalım. Biz. Abicim neredeyse 2K'ya yakın bir kar yaptık. Tertemiz. Hatta 2K diyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.